Tenis bahisleri çok çeşitli ve bazıları kafa karıştırıcı olabiliyor. Ben size kısaca anlatmaya çalışacağım. Maç sonucu bahsinde bir ya da iki seçeneklerinden birini tercih ederek maçı kimin kazanacağını tahmin edebilirsiniz. Futbolda olduğu gibi şans %33 değil, iki seçenek olduğu için %50'dir. Handikap bahsinde tarafların maç boyunca kazandığı oyun sayıları üzerinden tahmin yapılır. Örneğin 6-2, 6-3'lük bir maçta 7 oyunluk fark oluşur ve 6.5 handikap bahsi başarılı olur. Maç skoru bahsinde maçı kazanacak tarafın bunu hangi skorla yapacağı tahmin edilir. 2-0, 0-2, 2-1, 1-2 gibi seçeneklerle maçın nihai sonucu tahmin edilmeye çalışılır. Toplam set sayısı maçta oynanacak toplam set sayısını tahmin etme üzerine yapılan bahistir. Maçın sonucundan bağımsız oyuncuların oynadıkları set miktarı bahsin başarısını belirler. Set bahislerinde hangi oyuncunun hangi seti kazanacağına dair tahmin yapabilirsiniz. X oyuncu set kazanır mı? Burada tarafların set kazanıp kazanmayacağı üzerine tahmin yapabilirsiniz. Maçın sonucundan bağımsız olarak seçtiğiniz tarafın set kazanıp kazanmaması bahsin başarısını belirler. Toplam alt üst sayı bahsinde iki tarafın maç boyunca kazandığı oyunlar sayılır ve toplama dahil edilir. Mesela 18.5 üst bahsinin kazanması için maçta en az 19 oyun olması gerekir. Taraf alt üst bahsinde tek bir oyuncunun maç boyunca kazandığı oyunlar sayılır. Örneğin 11.5 alt bahsinin başarılı olması için o oyuncunun 12 oyun kazanmaması gerekir.